Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için Galatasaray'ın transferdeki değişimini değerlendireceğim. Sizin de fikirlerinizi yorumlar kısmında isteyeceğim, değişimlerle alakalı ne düşünüyorsunuz diye. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün e, saat on iki itibariyle transfer dönemi resmi olarak kapanacak. Galatasaray'da üç tane gelen oyuncu var. Resmi olarak e, dört tane ayrılış var ve bir tanesi de e, ayrılmak üzere. Halil e, Dervişoğlu, şöyle işaretleyeyim onu da, Halil Dervişoğlu. E, bir aksilik olmazsa o da kiralık olarak Galatasaray'dan ayrılacak. Rize ile görüşmeler vardı ama oyuncu e, Hatay cephesinden de bir e, talep var. Volkan Demirel oynama garantisi e, vererek oyuncuyu kiralamak istiyor. Eğer e, Halil de ayrılırsa Galatasaray'dan beş tane oyuncu ayrılmış olacak. Şimdi e, en önemli ayrılış bence Sacha Boey. Çünkü Sacha Boey takımda direkt e, oynayan ve e, Galatasaray'ın da her e, kulvarda verimli bir şekilde mücadele eden oyunculardan bir tanesi. Takımın en iyi üç dört oyuncusundan bir tanesiydi. E, performans bakımından da verimlilik bakımından da her yönüyle takımın e, kilit isimlerindendi. Fakat e, otuz milyon gibi bir değerle de Galatasaray bu transferi gerçekleştirdi. Değerini bulan gider. E, bu iş böyledir. Sacha Boey Galatasaray'a hem futboluyla hem de bonservisiyle kazandırdı. Sacha Boey ayrılığı oldu. Peki Sacha Boey ayrılığının karşılığında Galatasaray'a kim geldi? Serge Aurier. Serge Aurier yirmi iki yirmi üç yaşlarındayken yani böyle çok büyük bir potansiyelli sağ bekti. İşte e, Paris, City vesaire bu e, takımlar boyunca şans verdi ama yeteneğin yanı sıra kafa olarak e, biraz sıkıntılı bir adam, e, biraz gergin bir adam. Bu yüzden de e, sorunlar yaşayabiliyor ve e, bu sorunları yaşadığı için de maalesef kariyeri çok ciddi olumsuz etkilendi. Bugüne kadar da e, bir türlü o pik seviyesine çıkmadı. Hatta son e, dört yılda iki defa boşa çıkmış. Boşta kalıp kulüp bulmuş bir oyuncu. Öyle söyleyeyim. Ee, şöyle bir durum var. Florya'nın suyu diye bir gerçek var. Su, Florya'nın suyunu içtiğinde eğer kendine gelirse e, biraz da böyle sahiplenmeye, sevgiye e, ihtiyacı var e, gibi duruyor oyuncu. Yapı olarak da zaten bu sevgiyi e, hayatı boyunca sanki böyle çok hissettirilmemiş bir oyuncu. Buradaki o aile ortamını yakalarsa eğer ve kendini futbola verirse kesinlikle ben faydalı olacağını düşünüyorum. Ee, Sacha Boey'u çok da aratmayacağını düşünüyorum eğer kendini futbola verirse. Ama diğer tarafı bu sıkıntılı kafa yapısıyla buraya gelip de burada da adapte olamazsa e, maalesef Sacha Boey'u mumla arayacağız. Böyle de bir gerçek var. O yüzden bu oyuncu tamamen benim için soru işareti. Sahada oynadıktan sonra performansına karar vereceğiz. Yani Sacha Boey'un eksiğini de doldurabilir, bizi perişan da edebilir. Her şeye açık bir isim e, Serge Aurier.
Onun dışında Angelino ayrıldı. Aslında isim olarak herkesi sevindirmişti. Herkesi heyecanlandırmıştı. Galatasaray'ımız çok iyi bir sol bek aldı. Şöyle böyle asistler göreceğiz. Icardi'ye goller attıracak. Hepimizin beklentisi bu yöndeydi. Ee, ama ben şunu söylemiştim transfer döneminin başında. Haber bin dokuz yüz beş takipçileri bilir ve oradaki e, yayınlar da duruyor Angelino'nun transfer olduğu dönemde Galatasaray sol bek ararken sezon başında. Hep şunu söyledim. Önemli olan ihtiyaç. Angelino Galatasaray'ın konuşulan sol beklerin içinde işte o dönem Borna Sosa vardı, Nuno Tavares falan vardı işte. Ee, şunu söyledim ben. En iyi seçenek Tavares Galatasaray için. Çünkü Galatasaray'ın ihtiyacı olan oyuncu profili Tavares. Angelino Tavares'ten daha iyi. Fakat senin için önemli olan alacağın fayda. Senin için önemli olan oynadığın oyun yapısına uygun profil. Bunu hep söylemiştim. Ee, ama Angelino isminde yine bak yarın Galatasaray tekrar Angelino'ya geçsin. Yine isim olarak okey derim. Yine beklenti içine girerim. Çünkü Angelino'nun da bir kalitesi vardı. Ama maalesef bizde olmadı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bugün Angelino ayrıldı. Angelino'nun yerine kim geldi? Köhn. Derrick Köhn diyebilirler ki işte Almanya ikinci liginden gelmiş, şöyle gelmiş, böyle gelmiş falan e, eleştirilebilir. Saygı duyarım. Bu adam e, Bayern Münih altyapısına yetişmiş ve iki sezondur yani kariyerinde hep düzenli forma giydi ama iki sezondur da performansını yukarı çekmiş, e, takımına ciddi katkı veren e, ve şu an Bundesliga ikinin en iyi sol beklerinden bir tanesi. Oyuncu profil olarak da kesinlikle Galatasaray'ın aradığı oyuncu tipi. Oyunun iki yönlü oynayan. Yani şöyle söyleyeyim, mesela Sacha Boey profili hep örnek veriyoruz ha. Sacha Boey'a göre savunma kısmı bir tık daha düşük. Sacha Boey'un savunması Derrick tarzındaki bir oyuncu için biraz daha yüksek savunma tarafı. Ama ofansif tarafı da Sacha Boey'dan oldukça üstün. Yani bu oyuncu e, komple bir bek diyebilirim. Oyunun iki yönlü de oynuyor. Savunma yönü değil, hücum yönü de iyi. İki tarafta da etkili olabiliyor. E, Ben Galatasaray'ın oyun yapısına daha uygun bir sol bek olduğunu düşünüyorum ve bu transferde de çok e, yani olumluyum. Bu oyuncudan da beklentim var. Oynadıkça da inşallah göreceğiz. Beklentimizi boşa çıkarmayacağını düşünüyorum. Şöyle yanına da bir yıldız atayım Köhn'ün. Onun dışında takımdan ayrılan e, Kazımcan var. İki tane sol bek rotasyonumuz vardı. İkisinden de verim almıyorduk zaten Angelino ve Kazım'dan. Kazımcan da Ankara Gücü'ne kiralık olarak gitti. Cedric Bakambu da Galatasaray'a para kazandırdı. E, bonuslar da gerçekleşirse güzel de para kazandırmış olacak. Ve e, Cedric Bakambu'yu da İspanya'ya gönderdik. Cedric Bakambu'nun yerine kim geldi? Vinicius Carlos.
Yani Carlos Vinicius e, aslında çok böyle e, kumaşı iyi, müthiş bir pivot santrafor olması bekleniyordu. E, iki bin on dokuz sezonuydu yanılmıyorsam, on dokuz yirmi sezonuydu. Benfica'sı müthiş ama her ne kadar da kumaş çok iyi olsa işte e, zaten boş bir kumaş olsa Napoli denemez. Kötü gittiği halde Monaco üzerine denemez. İşte kötü gittiği halde Tottenham denemez. Kötü gittiği halde P S V denemez. Yani bu takımlar hepsi boyunca şans verdi. Çünkü kalitesi ortada. Fakat hiçbir yerde tutamadı. Bugün Galatasaray'a geldi. Kupa maçında oynadı işte boş kaleye topu dürtemedi de tutamadı da e, falan. Ben çok erken olduğunu düşünüyorum. Hemen oyuncuyu biz e, şöyle çöp adam yapayım. Biz hemen asmaya başladık oyuncuyu. Şöyle biz oyuncuyu asmaya başladık. Ama oyuncu e, asmak için bence çok erken. Bir bekleyip görelim. Aslında Okan Hoca'nın e, Kuveyke'den, Vedat Muriç'ten zamanda aldığı verimi alabileceği tarzda bir oyuncu. E, o yüzden e, biraz bekleyelim derim. E, bu oyuncu için de eleştirmek adına. Ya ben değişimleri genel e, manada olumlu buluyorum. Özellikle sol bek mevkiinde çözüm aradığımızı düşünüyorum. Ee, Aurier'in olmaması durumunda ben Barış Alper'in de sezon sonuna kadar sağ beki iyi bir şekilde götürebileceğini düşünüyorum. Ali Turap'tan beklenti içindeyim. Mecbur kaldığımızda Kaan da oynuyor. Yani e, Vinicius Carlos'un da ben Bakambu'dan daha kötü olacağını düşünmüyorum. E, genel manada transferleri değerlendirdiğim zaman da Galatasaray'ın başarılı bir devre arası transfer dönemi geçirdiğini düşünüyorum. Bir de e, iyi bir sekiz numara alsaydık e, daha faydalı olabilirdi ya da on numara ama olmadı. Ben yine Kerem Demirbay'ın form tuttuğunu, Kerem Demirbay, Torreira, e, Mertens'in işte e, sonradan zaman aldığı zaman Eyüp Aydın'ın vesaire orayı yine sezon sonuna kadar başarılı bir şekilde götüreceğini düşünüyorum. Sene sonunda da e, Galatasaray yine şampiyonluk için en güçlü aday olarak görüyorum. Değerlendirmem bu şekilde. Sizler de e, bu transferlerle ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere.